Arturo Vidal'in Galatasaray'a transfer olacağı konuşuluyor. Inter'in Şilili orta saha oyuncusu Arturo Vidal ile ilgili bomba bir iddia ortaya atıldı. İtalyan basını lacivert siyahlıların sezon sonunda kadroda düşünmediği otuz üç yaşındaki futbolcunun Galatasaray'a transfer olabileceğini yazdı. Tutto Mercato Web'in haberine göre Şilili futbolcu Arturo Vidal'in Inter macerası sezon sonunda sona erecek. İtalyan basını lacivert siyahlıların iyi bir teklif gelmesi halinde otuz üç yaşındaki futbolcunun transferine izin vereceğini yazdı. Haberde ayrıca Şilili Yıldız'ın transfer olabileceği takımlar arasında Galatasaray'ın da yer aldığı belirtildi. Diğer adayların ise Fransız ekibi Marsilya ve Brezilya'dan Flamengo olduğu vurgulandı. Yıldız ismin Inter ile iki bin yirmi iki yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Leverkusen, Juventus, Bayern Münih, Barcelona ve Inter gibi dev kulüplerde forma giyen otuz üç yaşındaki futbolcu bu sezon Milano ekibiyle otuz maça çıkarken iki gol iki asistlik performans sergiledi. on iki Mart'ta menisküs ameliyatı olan Vidal'in Nisan ayında oynanacak Cagliari veya Napoli maçlarından birinde sahalara dönmesi bekleniyor. Kaynak Fanatik. Galatasaray'da son dakika transfer gelişmesi. Evander Ferreira için görüşmeler başladı. Sarı Kırmızılar sezon başında UEFA anlaşması nedeniyle alamadığı Brezilyalı on numarayı bu kez bitirmek istiyor. Yönetim, Midtjylland kulübüne istek mektubu göndererek Evander Ferreira için resmi temas sağladı. Şok bir kararla Yunus Belhanda'nın sözleşmesini fesheden Galatasaray'da yeni sezon için gözler on numara transferine çevrildi. Teknik direktör Fatih Terim ve scout ekibi bu konuda çalışmalarını çok titiz bir şekilde sürdürürken listenin ilk sırasındaki isim belli oldu. Cimbom'un hedefi Danimarka ekibi Midtjylland'da forma giyen Evander Ferreira. Sezon başında da scout ekibinin önerisiyle gündeme gelen Brezilyalı yıldızın transferi gerçekleşmemişti. Transferin önünde engel oluşturan UEFA anlaşmasının sezon sonu bitecek olmasını fırsat bilen Galatasaray, yirmi iki yaşındaki futbolcu için yeniden harekete geçti. Ayrıca yönetim resmi temas sağladı. Alınan bilgilere göre Sarı Kırmızılar Midtjylland'a istek mektubu gönderdi. Yönetim bu sezon yirmi dokuz maçta üç gol atıp üç asist yapan Evander için altı milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Evander bu sezon yirmi dokuz resmi maçta forma giydi. Kaynak Takvim. Falcao Inter Miami'ye gidecek.
Galatasaraylı Marcelo Saracchi, sarı kırmızılı kulüpten ayrılacağı konuşulan Radamel Falcao'nun yeni adresini açıkladı. Arjantin basınına konuşan Uruguaylı futbolcu, Falcao'nun önümüzdeki sezon A B D ekibi Inter Miami'de forma giyeceğini işaret etti. Kolombiyalı yıldızın adı devre arasında da A B D ekibiyle anılmış ancak transfer gerçekleşmemişti. Galatasaray'ın Uruguaylı sol beki Marcelo Saracchi, takım arkadaşı Radamel Falcao'nun sarı kırmızılı kulüpteki geleceğiyle ilgili konuştu. Arjantin basınından Ole'ye açıklamada bulunan Saracchi, Falcao Arjantin'e geri dönmeyecek. Eski kulübü River Plate'in maçlarını takip ediyor. Ama River'a dönmeyi düşünmüyor. Önümüzdeki sezon onun M L S ekibi Inter Miami'ye gidebileceğini söyleyebilirim, diyerek yıldız futbolcunun futbol hayatına Amerika'da devam edebileceğinin sinyalini verdi. otuz beş yaşındaki Kolombiyalı yıldızın adı özellikle devre arası transfer döneminde David Beckham'ın sahibi olduğu Inter Miami ile anılmış ancak transfer gerçekleşmemişti. Kaynak Fanatik. Galatasaray Real Madrid'li Marcelo ile ilgileniyor. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin alternatifi olarak Real Madrid'in yıldız sol beki Marcelo'yu kadrosuna katmayı planlıyor. İspanyol basını Real Madrid'de forma şansı bulamadığı için mutsuz olan Brezilyalı futbolcunun Galatasaray'a bedelsiz olarak gelebileceğini yazdı. Galatasaray sezon sonu sözleşmesi sona erecek Saracchi'nin yerine Real Madrid'de forma şansı bulamayan Brezilyalı sol bek Marcelo'yu gündemine aldı. İspanyol basını sarı kırmızılıların otuz üç yaşındaki yıldız futbolcu için Real Madrid ile temasa geçtiğini yazdı. Haberde Monaco ve Inter'in de Marcelo için nabız yokladığı ancak transferde ilerleme kaydedilemediği aktarıldı. Real Madrid'in Getafe'yi iki sıfır yendiği dokuz Şubat'tan beri forma giyemeyen Marcelo'nun sürekli yedek kaldığı için Real Madrid'den gitmek istediği öğrenildi. Öte yandan Real Madrid'de bir yıllık daha sözleşmesi olmasına rağmen Galatasaray'la anlaşılması durumunda Brezilyalı yıldızın bonservisini bedelsiz alarak imza atabileceği vurgulandı. Fluminense'den iki bin yedi yılında Real Madrid'e transfer olan Marcelo, İspanya'da beş yüz on dokuz maça çıktı. otuz sekiz gol atıp yüz bir de asist yaptı. Kaynak Milliyet. Galatasaray'ın yeni başkanı Fatih Terim. Galatasaray'da başkanlık seçimine kısa bir süre kala kulislerde Fatih Terim'in adı anılmaya başlandı. Teknik direktörlüğünde UEFA Kupası zaferi ve sekiz lig şampiyonluğu kazanan Fatih Terim'in bir diğer hayalinin Galatasaray'da başkanlık olduğu biliniyor. Bazı genel kurul üyeleri bu konuda tecrübeli hocaya adaylığı konusunda baskı yapmaya başladı.
Bu isimlerin başında gelen Ahmet Yüce'nin Terim'le görüşmelere başladığı öğrenildi. İki isim arasından tek bir aday çıkacak. Başkanlık görevine gelirse Fatih Terim'in Sportif A Ş'nin başına geçeceği ve futbolun tek patronu olacağı ileri sürüldü. Terim başkanlık adaylığını açıklarsa listesinde Ahmet Yüce ile N E F Yönetim Kurulu Başkanı Erden Timur'un da yer alacağı öğrenildi. Yakın çevresine bu konuda kararsız olduğunu belirten Fatih Terim'in somut adım atması halinde çalışmaların hız kazanacağı ifade edildi. Ayrıca konuya ilişkin A Spor yorumcusu Haldun Domaç, Fatih Terim iki bin yirmi üç yılında Galatasaray başkanlığını düşünüyor ifadelerini kullanmıştı. Fatih Terim ise on iki Ekim iki bin yirmi tarihinde yayıncı bir kuruluşa verdiği röportajda başkanlık düşüncesiyle ilgili gelen soruya, altyapı, öz kaynak önemli ama altyapıdan önce üst yapılara bakmak lazım. Büyük resme baktığınızda kulüplerin kapısına kilit vurulması gerektiği çok açık. Diğer kulüpler farklıdır ama benim açımdan Galatasaray'ın durumu kabul edilir gibi değil. Bu laflardan da yakıştırmalar yapılacaktır başkanlıkla ilgili. Bir kez daha açık olarak ifade edeyim, böyle bir düşüncem yok cevabını vermişti. Ancak Terim başkanlığı isterse tüm camianın destekleyeceği şimdiden ortaya çıkmış oldu. Yeni seçimlerle birlikte Aslan'ın yeni başkanı uzun zamandır beklendiği gibi Fatih Terim olabilir. Galatasaray'ın yıldızına İtalya'dan teklif. Galatasaray'dan Ocak ayı transfer döneminde West Bromwich Albion'a kiralanan ve gösterdiği performansla beğeni toplayan Mbaye Diagne, İtalyan basınına konuştu. Kariyeriyle ilgili açıklamalarda bulunan Diagne, İtalyan kulüplerinden teklifler aldığını itiraf etti. Bonservisi Galatasaray'da bulunan ve İngiliz ekibi West Bromwich Albion'da kiralık olarak forma giyen Senegalli futbolcu Diagne, kariyeriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. İtalyan basınından Calcio Mercato'ya konuşan Diagne, İngiltere Premier Lig'de sert futbol var. Ancak alışmakta zorluk çekmedim. Daima kendini hazır tutmalısın ve koşmalısın. West Bromwich'te bir yıl daha kalırsam sorun olmaz. Sonrasına bakarız, dedi. iki bin on üç iki bin on beş yılları arasında Juventus forması giyen Senegalli futbolcu bir gün İtalya'ya dönmek istediğini dile getirdi ve Juve için bir daha yerim olmayacağını biliyordum. Seviye gerçekten çok yüksekti ve o yüzden şansımı kaçırmak istemedim. Er ya da geç İtalya'ya teşekkür etmek için geri dönmek istiyorum. Birçok arkadaşımı orada bıraktım. İtalya futbolun benim için bir şey olabileceğini anlamaya başladığım yer ifadelerini kullandı. Mbaye Diagne röportajının sonunda Serie A'dan bazı teklifler aldığını ancak gelen tekliflere ikna olmadığını dile getirdi. Kaynak Fanatik. Galatasaray'a altmış milyonluk süper yıldız. Anlaşma sağlandı. Galatasaray bu sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan dünya devi Manchester United futbolcusu Juan Mata'nın peşine düştü. Sarı Kırmızılar kasasından bonservis bedeli çıkarmadan bu transferi tamamlayacak. Her transfer sezonunda takımı gençleştirme çalışmalarına devam edecek olan Sarı Kırmızılar sadece Drogba ve Hagi gibi dünya yıldızlarında otuz yaş barajını geçecek. Yaş prensibine bağlı kalmayı kafaya koyan Cimbom bu doğrultuda otuz iki yaşındaki süper yıldız Juan Mata ile anlaşmaya vardı.
Güncel piyasa değeri altı milyon euro olan İspanyol on numara, kariyerinde La Liga ve Premier Lig ekiplerinden Chelsea, Real Madrid gibi takımlarda forma giydi. Mata bu sezon Manchester United formasıyla sahaya çıktığı on iki maçta iki gol atıp üç de asist yaptı. İngiliz basınında çıkan haberlere göre Galatasaray, Juan Mata ile her konuda anlaşmaya vardı. Hatta sarı kırmızılı idareciler oyuncunun menajerine bir sözleşme taslağı bile gönderdi. Ancak bu belge şimdilik basına sızdırılmıyor. Galatasaray, İspanyol futbolcu için bir artı bir yıllık bir sözleşmeyle birlikte üç milyon euro garanti maaş teklif ederek oyuncuyu ikna etti. Kariyerinde oynadığı tüm takımlarda toplam altı yüz on dört maça çıkan Juan Mata bu maçlarda yüz otuz yedi gol atıp yüz elli yedi de asist yaparak takımlarına tam iki yüz doksan dört gollük katkı sağladı. Futbol kariyerinde en çok Manchester United formasıyla sahalarda boy gösteren yıldız futbolcu en fazla golü de yine Manchester formasıyla kaydetti. Juan Mata, İspanya A milli takımında ise kırk bir maça çıkarak on gol atma başarısı gösterdi. Ofansif olan birçok pozisyonda rahatlıkla forma giyebilen otuz iki yaşındaki yıldızın en verimli olduğu mevki ise on numara bölgesi.